Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte turşu biberin tadına ilk defa bakacağım. Bu bir short videosu. İlk defa turşu biber tadıyorum. Ben de sizlerle birlikte bugün tadacağım. Neyse önce bir pilavımızdan alıyoruz.
Bengüm olsun. Ben yarım yiyeceğim. Bir şey olmaz.
Sonra alıyoruz biberimizi.
Yanıyorum söndürelim mi? Tabii tabii.
Bağır oğlum, yandım anam diyebilirsin. Ben buradayım, yandım anam diyebilirsin.
O kadar değil. Hani bağıracak kadar değil.
Kola içecek. Tamam.
Gözümden zorla yaş aktırdı o kadar.
Anne yarım mı?
Yani istemsiz oldu.
Tam mı? Yarım.
Sözü alabilir miyim?
Bengi'ye koydun mu? Koydum.
Tadı leş gibi bu arada. Tadı kötü ama acı yani.
Sabah baban arıyor ne gelecek misiniz diye.
Kaçta çıkacaksınız diyorlar.
Ama o kadar fazla acı değil ya.
5 gibi çıkarız.
Öbürünü yiyeceksin mi?
Çok acı değil yani. Ne?
Öbürünü.
Ben güveneyim mi turşuya?
Hayır.
Bir tombul bir siyah demiştin. Bir tombul bir ince demiştin.
Sonra. <laughs> Sonra onu ikinci videoya koyayım. Kaç dakika oldu?
1,5 dakika.
O zaman uzun video mecbur. Neyse. Tamam.
Tamam bir hoşça kal de sen editlersin onu.
Neyse arkadaşlar görüşürüz. Turşu biberi acıya dayanıklı olanlar tadına baksın. Görüşürüz ve bay bay. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Şimdi ağzımın acısı geçti bir 2-3 dakika geçti. Belki 5 dakika geçti. Ağzımın acısı geçti. Bu sefer kalın yiyeceğiz. Ama yemeden önce her zamanki gibi pilavımızdan bir kaşık alıyoruz. Anneannem pilav mı yaptı? Şimdi şeyden bir turşu biberden ısırık alıyoruz. Ekşi. Ekşi. Acı ve ekşi. Oo, ekşi de var. Neden ekşi bu?
Çünkü turşunun içinde oluyor.
Evet.
Limon ve sirke olduğu için ekşi olması normal. Acı mı?
İnce olan daha acı. Ama acı. Yine normal alıştım ben. Bir tane yiyince alıştım.
Ya at bir tane daha o zaman.
Ah.
Niye?
Tadı kötü babam.
Aynen aynen.
Allah Allah.
Tadı kötü.
Sen bilirsin.
Acısı normal ama tadı kötü.
Bayağı ekşi geldi bana.
Bir de babam bir şey yani ben tadı da hoşuma gitse yerim yani.
Yiyemedim.
Tabii efendim.
Yani. Çünkü 2-3 dakika sonra acısı gidiyor.
Tamam.
Neyse arkadaşlar. Bugünlük bu kadar olsun.
Bu da kötü.
Görüşürüz ve bye bye.